Orman Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Türkiye'nin 2025 yazını yüksek sıcaklıklar, düşük nem ve kuvvetli rüzgarların tetiklediği yangınlarla geçirdiği belirtildi. Akdeniz iklim kuşağındaki pek çok ülke gibi Türkiye'nin de kritik bir mücadele döneminden geçtiği aktarılan açıklamada, son resmi verilere göre Avrupa'nın pek çok ülkesinde yaşanan yangınlarda 440 bin hektar, Türkiye'de ise 64.500 hektar alanın zarar gördüğü bilgisi verildi. Açıklamada orman dışı alanlardaki anız yakma, tarla temizliği sırasında kullanılan ateş, dikkatsizce bırakılan şişe ve cam parçalarının yangın açısından büyük tehlike oluşturduğuna dikkat çekildi. Yapılan açıklamanın devamında 1 Ocak 17 Ağustos arasında ülkemizde 2239 orman, 2992 orman dışı alan olmak üzere toplam 5231 yangın meydana geldi. Bu rakamlar gösteriyor ki yangınların %57'si orman dışı alanlarda başladı. Tarım arazileri, makilikler, yol kenarları, boş araziler ve kırsal yerleşimlerde çıkan bu yangınların pek çoğu rüzgar ve yüksek sıcaklıklarla birlikte kısa sürede ormanlara sıçradı. Sonuç olarak 64.500 hektar alanımız büyük zarar gördü ifadelerine yer verildi.